Örnekler vermiş, değil mi? Bu yüzden dolayı biz de burada Risale-i Nur Külliyatı'nda Bediüzzaman Hazretleri yani bu olayların tabiatla, doğayla efendim kendi kendine olmamasının imkanı olmadığını burada çok güzel bir tarzda izah ediyor. Zaten öyle diyor. Allah'ın bir şeriat-ı Muhammediye var. Bir de şey var. Adetullah kanunları var. Şeriat-ı fıtriye vardır diyor. Fıtri şeriat, bir de şeriat-ı Muhammediye vardır diyor. Bu Risale-i Nur'da geçiyor. Şeriat-ı fıtriye kainattaki kanunlar. Adetullah diyoruz buna. Mesela yağmurun yağması, efendim karpuzun oluşması, insanın ihtiyarlaması, değil mi? İnsanın ölmesi, insanın doğması nedir? Bu şeriat-ı fıtriyedir. Şeriat-ı Muhammediye'de Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları, bak kanunları. Heh. Şimdi bu şeriat-ı fıtriyeye bir nam takmışlar. Ne demişler? Tabiat kanunları. Halbuki Bediüzzaman diyor ki o tabiat kanunları dediğiniz adetullah'tır. Allah'ın adetleri, Allah'ın kanunları. Nedir? Mesela yağmurun yağması için denizlerin ne yapması lazım? Buharlaşması lazım. Denizler buharlaşıyor, bulut haline geliyor. Sonra bunu tabiatçılar, Kur'an'dan ayrı olan felsefeciler diyorlar ki bu tabii bir olaydır. Yani kendi kendine oluyor. Halbuki tabii bir olay değildir. Neden? Çünkü onun bulutun denizin buharlaşıp bulut haline gelmesi ve rahmet haline gelmesi büyük bir ilim ile, büyük bir irade ile, büyük bir kudretle olması lazım. Kainattaki kanunlara bağlı olması lazım. Kainatta böyle bir kanunlar, Cenab-ı Hak kanun koymuş. Ama onlar o kanun Allah diyeceğine ne yapmışlar abi? Tabii ve normaldir demişler. Değil mi? Mesela bir zelzele oluyor. Diyorlar ki zelzele oluyor, tabiat kanunu. İşte doğa olayıdır diyor. Ne demek doğa olayı ya? Yani koskoca zelzele olayını işte fay hatlarının kırılmasıyla, tamam, o sebeptir bak. Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi sebepleri olmasını iktiza eder diyor başka yerde. Esbab, müsebbep, müsebbip diyor değil mi? Esbab, müsebbep, müsebbip. Esbab ne? Ağaç. Müsebbep, elma, müsebbip Allah. Şimdi bütün kainattaki kanunlar nedir? Sebeptir. Sen şimdi sebepler oluyor, sebepler bu işi yapıyor dediğin zaman ahmakane olur yani. Şimdi ağaç armutu yapabilir mi? E şimdi bulut ne bilsin bizim yağmura ihtiyacımız olduğunu? Bilemez ki ya. Bak 7 kat şey var diyoruz değil mi atmosferde? Ne diyorlar ona? Tabaka var. E peki bunu kim koydu bu kanunu?
Bu güneş sistemlerini, güneşin ışıklarını süzerek dünyaya zararsız bir halde 7 tane böyle Cenab-ı Hak atmosfere şey koymuş. Kim yapmış bunu? Tabiat mı? Doğa mı? Kör tabiatınız diyor bak. Tesadüfünüz nasıl bunları yapabilir? Bunları yapabilmesi için bunu gören, ilmi, iradesi ve kudreti olan bir zatın ilmiyle oluyor. E peki diyeceksin ki niye o zaman bu kanunlar var kainatta? Cenab-ı Hak isteseydi direkt olarak yapabilirdi bunu. Cenab-ı Hak bu dünyada imtihan ediyor. Bakayım bunu yağmuru buluttan mı bilecek? Zelzeleyi efendim fay hatlarından mı bilecek? Elmayı ağaçtan mı bilecek? İnsanı efendim işte anne babadan mı bilecek? İmtihan ya. Birazcık aklını düşündüğün zaman zaten Cenab-ı Hak öyle diyor. Bu dünyada diyor kör olanlar ahirette de kör olarak diyor ama edeceğim. Ama olarak diyor haşredeceğim. Bu dünyada kör olanlar ne? Bu kadar Allah'ın güzel nimetlerini göremeyip tabiata, doğaya, efendim falancıya, fuluncaya havale edip Allah demeyenler diyor, ahirette kör olarak diyor onları haşredeceğim. Onlara diyecekler ya Rabbi biz dünyada görüyorduk. Niye biz ahirette körüz? Siz dünyada görüyordunuz ama beni görmüyordunuz.